Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan, Türk güreş tarihinin en muhteşem ve ilham verici pehlivanlarından biri olarak adını yalnız Kırkpınar'ın yağlı güreş meydanlarına değil, aynı vakit insanlık aleminde cesaret ve şeref sayfelerine kazımış bir efsanedir. Onun hikayesi, bir pehlivanın zaferlerle dolu serüveninden ziyade, bir milletin ruhunu yükselten, azim ve sebatın destansı bir nakşıdır. bin dokuz yüz sekiz yılında Bulgaristan'ın Kırcaali vilayetinde, Alkaya karyesinde Hüseyin Alkaya namıyla dünyaya gelen bu adam, çetin bir çocukluktan geçerek cihanşumul bir sembole inkılap etti. Tekirdağlı lakabıyla maruf olan Hüseyin, yalnız bedeni kuvvetiyle değil, derin ahlakı, tevazu şahsiyeti ve yürekliliğiyle Türk milletinin gönlünde taht kurmuştur. Hayatı, bir insanın hudutlarını zorlayarak, muhal olanı mümkün kıldığını gösteren bir destan, bir ümmetin izzetini omuzlarında taşıyan bir kahramanın hikayesidir. Hüseyin'in doğduğu Alkaya karyesi, Osmanlı'nın Balkanlardaki mirasını haiz bir mahaldi. Kırcaali'nin bu ıra köşesi, sert rüzgarların tarlaları yaladığı, maişetin müşkülatla sağlandığı bir yerdi. Atası Osman, ziraat ve bakkallıkla ailesini ayakta tutuyordu. Sade bir adamdı. Lakin güreşe meftuniyeti, bayramlarda meydanlara çıkmasına kafiydi. Hüseyin'in güreşle vuslatı, ağabeyleri Ali ve Bekir'in izinde başladı. Henüz on dört yaşındayken kariyenin tozlu meydanlarında ağabeyleriyle yaptığı oyunlar, fıtri kuvvetini ve şevkini aşikar etti. Bir gün Ali ve Bekir'i peş peşe yenerek onların hayretnak bakışları arasında kabiliyetini ispatladı. Bu galibiyet, küçük bir oğlanın içinde yanan ateşi tutuşturdu. Ehli, bu genç yüreğin istidadını fark etti. "Biz çalışırız, sen güreşi terakki ettir," dediler. Bu kelam, Hüseyin'in kaderini tayin eden bir yemin misaliydi. O dem, bir kariye meydanında başlayan bu serüven, ileride cihan arenalarını titretecek bir efsanenin ilk kıvılcımı oldu. bin dokuz yüz yirmi yedi senesi, Hüseyin'in hayatında bir inhiraf anıydı. Balkanlarda yükselen siyasi buhranlar ve Bulgaristan'daki Türk azınlığa tevcih edilen tazikler sadece ve sadece Türk budununa mensup olduğu için ailesini her şeyi terk ederek Türkiye'ye hicrete mecbur kıldı. Osman ve ailesi yanlarına aldıkları birkaç eşya ile Tekirdağ'a vasıl oldu. Bu yeni diyar Hüseyin'in ikinci vatanı oldu. Tekirdağlı lakabı burada neşet etti. Doğduğu kariyenin adı Alkaya soyadı olarak baki kaldı. Lakin Tekirdağ, şahsiyetinin ayrılmaz bir cüzü haline geldi. Hicret, sırf bir mekan tebdili değildi. Bu, bir oğuşun yeniden doğuşu, bir gencin emellerini tekrar inşa etme imkanıydı. Tekirdağ'ın münbit topraklarında Hüseyin mahalli pehlivanlarla tanıştı.
Tozlu meydanlarda terle ve azimle yoğrulan bir sefere koyuldu. Bu devirde Kara Yusuf ile çalışma fırsatı buldu. Usta, çırak münasebeti Hüseyin'in ruhunu teşkil etti. Koca Yusuf'un mirası ona kudretin yanında izzeti nefsin, cesaretin yanında tevazuun kıymetini talim etti. Bu dersler Hüseyin'in bir kahraman olmasına zemin hazırladı. Hüseyin'in güreş mesleği evvelinde çetin imtihanlarla doluydu. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Uzun Köprülü Hüseyin namında bir pehlivan, I meşhur ile karşılaştı. Bu müsabaka ilk ciddi mihenk taşıydı. Genç ve hamiyetliydi. Fakat tecrübe noksanlığı onu mağlubiyete uğrattı. Bu hezimet Hüseyin'i derinden sarstı. Güreşten inhiraf etti ve ehline nafaka temin etmek için amele olarak çalışmaya başladı. Tarlalarda güneşin şevki altında ter akıttı, inşaatlarda taş taşıdı, limanlarda yük indirdi. Her damla alın teri azmini daha da keskinleştirdi. Lakin güreş ateşi içinde sönmemişti. Bu müşkül günler ruhunu çelik misali metin kıldı. Düzce'de Cemal namında bir pehlivan ile yaptığı müsabakada ikinci oldu. Bu, yeniden dirilişinin ilk alametiydi. Mağlubiyetler onu yıkmadı, bilakis her sukuttan daha metanetle kalktı. Bu mücadele ile geçen seneler Hüseyin'i Kırkpınar'ın mukaddes meydanlarına hazırladı. O, pes etmeyen bir cengaverdi ve mukadderatı onu galibiyetlere taşıyacaktı. bin dokuz yüz otuz üç senesi Hüseyin'in bahtının açıldığı demdi. Kırkpınar yağlı güreşlerinde ilk kez başpehlivan unvanını fethetti. bin dokuz yüz otuz dörtte Gostivarlı Mülayim Pehlivan ile unvanı taksim etti. bin dokuz yüz otuz beşten bin dokuz yüz kırk ikiye kadar uzanan devirde yazıldı. Kırkpınar sicillerine göre bin dokuz yüz otuz üç ve otuz dörtteki zaferleriyle birlikte mecmuan on sene başpehlivanlık yaptığı kaydediliyor. Ancak bazı iddialar onun on üç sene bu unvanı taşıdığını söyler. bin dokuz yüz otuz dokuzda Kurtdereli Mehmet namına tertip edilen bir güreşte fethettiği kemer, bin dokuz yüz otuzların nihayetinde Fransa'ya davet olundu. Burada otuz bin seyirci nezdinde dört Fransız pehlivanı art arda yere serdi. bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz sekiz senelerinde Eminönü Halkevi'nin tertip ettiği Türkiye Serbest Güreş Şampiyonası'nda altın kemer fethetti. Hüseyin'in hayatında Mustafa Kemal Atatürk ile olan rabıtası kıssasına ayrı bir derinlik kattı. Atatürk'ün iltifatı milletçe kahraman olarak görülmesini teyit etti. Hüseyin, bin dokuz yüz kırkların evvelinde güreşten tekâüt oldu. bin dokuz yüz seksen ikide yetmiş dört yaşında ahirete irtihal eyledi. iki bin on ikide çekilen Kaybeden Gazoz İçer belgeseli hayatını geniş kitlelere neşretti. Bu eser efsanesini görsel şölene tebdil etti. iki bin on beşte Mehmet Canbulat'ın kaleme aldığı Yenilen Gazoz İçer kitabı hayatını biraz teferruatlıca nakletti.